Nerede kaldın Harun?
Artık içinden korkularını ve şüphelerini at, at. Artık kendini ve sevgini savunma zamanı geldi yavrum. Ve bir an önce anneni ara ve onu merakta bırakma.
Sıkıldıysan bırak anneciğim, ben tamamlarım onu da.
Eda arıyor.
Ha.
Neredesin sen?
Şey, anneciğim ben...
Bir daha gece çalışmak yok. Baban çok kızdı. Senin yüzünden hepimiz azar işittik.
Anne sana söylemem gereken bir şey var.
Söyleyecek bir şey yok. Dün gece sondu. Yoksa baban o işi bıraktırır sana.
Söylemek istediğim şey o değil anne.
Şimdi sırası değil, akşam söylersin.
Ah, anne lütfen dinle beni.
E akşam Tolga ile gelmeyecek misin? O zaman söylersin.
Anne ben akşam...
Kapatmak zorundayım. Ablanla iş yetiştiriyoruz. Akşam geldiğinde konuşuruz. Yok yok. Yine bir şeyler karıştırıyor bu kız. Dünkü telefonundan anlamalıydım.
Ne konuşacakmış?
Gidip öğreneceğim her şeyi. Bakalım ne mesaisiymiş bu, anlayalım.
Anne, sakin ol. Hastasın zaten.
Hiç engel olmaya çalışma Ferda.
E o zaman ben de geliyorum seninle.
Hayır hayır. Sen otur bunları bitir.